Akran zorbalığından daha farklı bir içeriği var. Akran zorbalığı genelde çocukların kendi, gençlerin genelde yaş grupları, kendi yaş gruplarının bulunduğu ortamlarda genelde etkileşim alanında kalıyorlar. Fakat o etkileşim alanları bazı yetişkinlerin de dahil olabileceği bir alan oluyor. Akran zorbalığı özü itibariyle kendi yaş grubu çerçevesindeki gruplar içerisinde çocukların en azından kendinden birkaç yaş küçük ya da büyük çocukların arasında bulunduğu bir skalanın içerisinde gerçekleşiyor. Ama internet ve sosyal medyada sanal alem maalesef ki bir sürü yetişkinin de orada bulunduğu, bir sürü farklı ihtiyacı olan, daha kötücül niyetleri olan, bir şekilde daha kızgın ve öfkeli bir sürü insanın da bulunup ötekileri rahatsız edebileceği bir alan oluyor. Onun için akran zorbalığıyla siber zorbalık arasında, evet siber alemde bir akran zorbalığı var ama onunla birlikte yetişkinlere ait de bir zorbalığa maruz kalabiliyorlar. Çocuklar bu anlamda daha korunmasız ve daha savunmasız hissediyorlar aslında. Çünkü kendi yaş gruplarıyla baş edebilme gücünü bulabilirler bir şekilde ama yetişkin birisinden gelen bir zorbalığa maruz kalmak çocukları çok tedirgin ve huzursuz edebiliyor.